Bebekler dünyayı nasıl hisseder? Yeni doğan bebekler tat ve koku alma duyularıyla doğar. Annelerinin kokusunu yüzlerce kişi arasından ayırt edebilirler. Tatlıya karşı doğuştan gelen bir hassasiyetleri vardır. İşitme duyuları rahimde gelişmeye başlar. Kalp atışına benzeyen sesler onları rahatlatır. Minik bir beden, büyük bir zihin. Yeni doğanlar taklit yeteneğiyle doğar. Bir yetişkinin yüz ifadesini saniyeler içinde kopyalayabilirler. Nefesleri duygularına göre değişir. Emme refleksi hayatta kalma içgüdüsüdür. Ağlama yalnızca iletişim değil, bir öğrenme biçimidir. Bebekler ne kadar zekidir? Bebekler beşinci aydan itibaren sayıları ayırt edebilir. Yüzleri, sesleri ve duyguları kategorilere ayırırlar. Sebep-sonuç ilişkilerini erken dönemde kurmaya başlarlar. Yüzdeki mikro ifadeleri bile algılayabilirler. Her yeni bilgi beyinde binlerce yeni bağlantı oluşturur. Sevgi, güven ve bağ kurma. Bebekler güven duygusunu ilk aylarda geliştirir. Sarılma, beyinde oksitosin salgılatır, mutluluk hormonu. Annesinin gözlerine bakan bir bebek bağ kurmayı öğrenir. Duygular kelimelerden önce gelişir. Sevgi, bebeklikte öğrenilen ilk dildir.